Evet, ilk defa yani ekranı böyle geniş verebilecek şekilde ayarladım. Hadi bakalım. Ve artık elimde tutmadım. Yani ilk defa böyle bir şey deniyorum. Cep telefonunu karşıya bırakarak otomatiğe falan da ayarlamadım. Belli bir şekilde onun kılıfı var. İkiye açtığımız zaman yani belli bir sabit noktada durduğu için olay tamam, okey. Bir de böyle deneyeyim bakayım. <coughs> Evet, hayat inşallah herkes için güzel idare ediyor diyelim. Bir şekilde geçiyordur. İşte ev hayatı. Gerçi bu hafta bir tek cumartesi pazar. Yani belli ülkelerde artık yeni yeni izolasyona daha çok ağırlık verilerek, verilerek yapılan bir önlemler e, konusu var. Çünkü gerçek yani nasıl olacak? Yani hareket olmayan bir ortam bu sefer hareketsizlikten artık dolayı, üretkensizlikten dolayı tüketememe durumuna daha iz kalacak. Artık bu işin uzmanları yani o bilecek olan, uygulayacak olan, kuralları işletecek olan sistemin söz sahipleri diyelim. Ha burada bilimsellik, yani işte işin sosyolojik boyutlarıyla ilgili otoriteler, gelen haberler, gündem, yani aldığımız bilgiler nezdinde hani yüzde yüz olmasa bile uyabildiğimiz kadar uyumamız gereken veya uyumaya çalıştığımız bir yaşam biçimi var. Tabii bu esnada yani başka başka sanki bir şeylerin de keşfi yapılmak zorunda kalıyor. Mecburiyetler keşifleri doğurur derler ya. Hani ev ortamının yani ara sıra böyle hep bugüne kadar yani Allah beterinden korusun. Hani kendimizi bir an evvel dışarı atmak için sokağa, arkadaşlara, ortama, kahveye, internet kafelere, işte Beyoğlu'nda bir İstiklal Caddesi'nde gezmeye falan gibi, bir Kasımpaşa turu gibi, işte daha fazla imkanları olanlar daha fazla altında arabasıyla işte Boğaz'a kadar, birçok yerlere kadar otobüsle veya başka araçlarla değişik sosyalitelerde bulunurduk ama şu an hani evin önemi mi diyeyim yani ilk günler biraz sıkılır gibi olduk ama herkeste sanıyorum bu duygu var. Artık eve, eve de bir adapte olma durumu oldu, gerçekleşti. Yani evi artık zaten bu da gündemde, bu da yaşanıyor. Artık evden çalışma online. Yeni dünya düzeni ilk artık minik adımları mı?
yapısallaşmaları mı diyelim? Yani bu kadar çabuk adapte olunur muydu bilmiyorum. Tabii herkes için aynı duygular söz konusu olamaz. Ama evde de artık yapılabilecek bir şeyler olabildiğini, uyum sağlayabildiğini, zaten insanoğlunun yapısında şöyle enteresan. Yani bir hikaye okumuştum. Hikaye değil, pardon, yaşanmış konu. Herhalde bu bin yedi yüzler işte Fransız İhtilali mi, o zamanki zincire bağlanmış bir takım kölelerin mi serbest bırakıldıktan sonra hücrelerinden çıkarılıp, Allah kimseyi düşürmesin, birdenbire çıkmak istememeleri. O kadar alışmışlık oradaki yaşama, ışıksızlığa, sessizliğe. Bu da işte insan beyninin, psikolojinin derinlikleri. O da ayrı bir konu. Yani kültürlerde var zaten bu. Yaşam biçimlerinde var insanların. Düşünce sistemleri farklılığında var. İşte onun için hani, hani bizde de vardır ya, bizlerde mesela işte Hazreti Mevlana'nın yani uyumla ilgili çok güzel sözleri, pek çok bilim adamlarının, Konfüçyüs'ün, hani insan insan yapan bizlerde herkes aklın yolu birdir. Onların belli bir yerden sonra ortama çıkışıyla o cümlelerin. Ha bizlere yüzyıllar, bin yıllar bile geçmiş olsa hani güzel duygular, güzel hisler uyandırarak bir şeyler iletebilmiş olmaları. Zaman zaman bizlerin de mesela artık ben de kendimce bu atmosferde olan birisi olarak, yani edebiyatçılık, işte yazan çizen diyeyim birisi olarak, yani kağıt kalemin önemini, üstümde taşımanın önemini fark ettim yıllar öncesinden. Keşke daha önceleri yapsaydım. Kitap okumaya daha erken başlasaydım. Çok çok daha yani gençken başlasaydım, çocukken hatta olabilir. Yani yolda giderken herhangi bir yerde, <laughs> bazen bazı ortamlarda garip gelse bile hemen kağıt kalemimi çıkarıp o anki, çünkü düşünce uçar söz, şey, söz uçar yazı kalır diye bir söz var ya, hakikaten gerçekten öyle. Yani onları belli bir zaman sonra şöyle toparlayıp gruplayıp karşıma alıp baktığımda, işte daha önceki bir ta-, bir takım videolarımda da bahsettim ya. Benim minik dataları ama hakikaten şöyle bir şey var. Yani bunu demek ki yapan belli bir gruplar, kitleler, bilim dünyası, sanayi, branşlar, sektörlerde. Hani bu kişiler, ekipler, bu beyin takımı, bu bilgisellikler, bu benim yaptığım şu an amatörce olan konuyu onlar bir yerden sonra devasa boyutlara getirebiliyor. Bunlar birikimler ve bu birikimler, bu işte görmüş olduğumuz yani notlar, şu kağıt kalem itibariyle yani ne olursa demeyeyim, hakikaten o an yani kafada çakan şimşekler mi, görüntü mü, bu nasıl bir şey zaten bize birdenbire gelen, sanki binlerce yıldan öte veya evrenden <laughs> gelen veya işte ilahi bir şey sonuçta. Yani yaratılış, insanın yapısı, bizlere hayal gücüyle ilgili endeksi olan konular.
Fakat şunu görebiliyorum, şunu hissedebiliyorum. Hani bunlar bir gün bir yere gelirse ki daha önce başlamış olanlar, şu anki işte dünyadaki söz konusu olanlar, söz sahibi olanlar diyeyim. Hani bilimsel endüstri, enstitüler, kurumlar, ticaret dünyası, iş dünyası, bilim dünyası, devasa çalışmalar. Yani bunlar hep bir kağıt kalemle, minik düşüncelerle, bu sözlerin birikmesiyle, birikimlerle bu bilgilerin olmuş. Yani bunu görebiliyorum. Hani bir süre sonra artık bunların iyi fizibilite yapılabilirse, iyi planlamayla bir yere getirilebileceğini